Narlıdere Belediyesi Güzel Sanatlar Atölyesi'nde yetişen yüz bir tiyatro gönüllüsü iki bin on bir yılının sevgi ve hoşgörü yılı olması için Konak Saat Kulesi'nin önünde pandomim gösterisi yaptı.
İzmir'in sembolü olan Saat Kulesi ilginç bir gösteriye şahitlik etti. Saat Kulesi önünde yedi yaşından yetmiş yaşına kadar yüz bir tiyatro sever, kursiyer ve oyuncu iki bin on bir yılının barış ve sevgi yılı olması için pandomim gösterisi yaptı. Saat Kulesi'ni kuşatan pandomimciler yaptıkları gösteriyle konuşarak çözülemeyen sorunlara sözsüz ifadeleriyle dikkat çekti. Daha önce de sokaklarda ve alışveriş merkezlerinde çeşitli performans gösterilerinde bulunan pandomimcilerin gösterileri vatandaşlar tarafından büyük bir ilgiyle izlendi.